Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonra dünyaya virüs yayma oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, hiç duymadınız dünyaya. Kısacası virüs salacağız. Haberleri görünüyor, şuraya alalım da. Yeni oyun diyoruz ve bakteriden başlıyoruz abi. Normal moddan oynuyorum. Ben Covid koymuştum. Başlayalım. Oyunu ben biliyorum. Size anlatmak istersen arkadaşlar. Oyun kısacası pandemi yayıyorsunuz. Şimdi Çin'den başlatalım. Başladık arkadaşlar ve hastalığımız bir. Covid-19 Çin ülkesine başlıyor. Bakalım Covid insan hasta etti. Zayıf ve sade daha fazla insana ulaşmak için DNA puanlarıyla evrim geçirmeli. Evet arkadaşlar. Oyunumuz bu şekilde. Arkadaşlar ben bu şekilde. Siz oyunu görün. Bakalım Çin'de eski araba tekerlek tatları için vazgeçilmez bir madde. Aha, DNA puanı geldi. Yani belirtileri girip bunu yükselteceğim. 4 DNA puanı tamam. Geçeriz. Covid başarılı bir şekilde gelişti. Tamam biliyoruz arkadaşım. Ben biliyorum, anladım. Vay, yayılmaya başlıyor Covid. Yayılmaya başlıyor. Evet, 10 kişiye ulaştık. Çıkalım şu an üstüne. Dünyada zaten hastalıklar Çin'de var. Fakat Türkiye'de var arkadaşlar. Orta Doğu. Aha. Belirtilerimizden bunu da açabiliyoruz. Tamam, açtık. Bu mobil oyun arkadaşlar. Sizlerle birlikte mobil oyunu istediğimizde yeni bir oyunumuz daha eklendim. Arkadaşlar oyunun ismi arkadaşlar bu oyun Redmi Note 9'da ya da Samsung Galaxy Note 20'de olabilir. Şu an oynanabilecek bir oyun. Yani size demeyin neden. 77 kişi şu an hastalandı. Covid-90 100 kişiye bulaştık. Evet. 100 kişideyiz şu an. Evet, ipucu ülke bilgileri. DSO'ya göre yayınlanması gerekecek ilk ilaç bu yüzyıl bekleniyor. Bakın arkadaşlar, küçücük yüzlerce kişiye bu. Bakın arkadaşlar, küçücük bir şey. Orası Çin'in başladığı yer arkadaşlar. Şimdi biz Amerika'dan bir başlasak. Aha. DNA'ya geldi. Belirtilerimizden ne açalım? Bunu açalım.
Ne yapabiliriz ki arkadaşlar? Oyunumuz bu şekilde. Evet arkadaşlar, yaptırma kaldırıldı. 1000 kişiye bulaştı virüsümüz. Geldi. Video biraz uzun olacak gibi de hadi bay. Uzay mekiği Atlantis açıkları altında satılacak. Ne satılmaz? Belirtilere girelim. Tamam. İstanbul'da tarayıcı maddeleri kozmik ilaçlaştırma etkisini arttırın. He, tamam. Yapalım bunu da o zaman. Ne yapabiliriz? Covid yayılan 5 Covid binlerce kişi yapıyor. Wow. Ruanda'da, Türkiye'de yok. Buraya hiç gelmiyor. Neresi burası? Grönland. Oğlum buraya hiç gelmiyor. Aha! Ölüler olmaya başladı. Yayıldı. Afganistan, Kazakistan diye. Afganistan'da başladı arkadaşlar virüs. Bakalım Afganistan. Ben neden Avrupa Birliği yeni bir federal maaş? Kanka bizim umurumuzda mı bu? Belirtiler. Belirtiler dedim ben. Belirtiler. Bakalım bunu da böyle akciğere yapışsın virüsümüz. Büyük bir deprem İspanya küçük hasta. Haberleri de okuyorum. Aha, yayılmaya başladık. Nüfus yoğunluğu düştü. Global bir virüs değil şu an. Rusya'ya bulaşmamış. Ama Çin'de başlaması lazım. Aha, daha fazla ülke bulaşıyor. Aha arkadaşlar, bundan sonrası tehlikeli olmaya başlayacak. Göreceksiniz. Şimdi girelim hemen. Buradan şu iğneyi geliştirelim arkadaşlar. Bu biraz çok güzel olacak arkadaşlar. Birazdan galiba. Hadi ya. Hadi. Çin biraz büyüdü öyle. Orta Asya. Vermeden daha bulaşıcı. Aha, bulaşmaya başladık. Biraz daha bulaşıcı. Aha. Çin kırmızı. Kırmızı. Hayır. İşte bu bekleyecektim. Kırmızı uçuş. Aha. Arkadaşlar kırmızı uçan uçaklar arkadaşlar virüslü uçaklar demek.
Türkiye yakınına vurduk. Çin görüyor musunuz arkadaşlar? Çin kırmızılaşıyor. Okuyorsunuz umarım, ben okumuyorum da şu an. Çünkü dünyaya bakmaya hastalığın ilk görüldüğü yer Afganistan. Gelişmişken yayılmaya da şunu bir ekleyelim. De. Şunu da yapalım. Virüsümüz ölümcül olsun. Ölümcül. Ateş belirtisi mutasyona uğradı. Hadi ya. Aha. Aha, belirtiler çıkmaya başladı. Aha, nereye gidiyor gemi? Nereye? La gemi nereye gidiyor? Ama. Belirti. Ekle. 35. Yuh. Aha, görüyorsunuz mu arkadaşlar? Gördünüz mü? Çin ve onun tarafı. Aha.
Flight 291 is now boarding. All passengers
Takip listesine alındı. Ölümcül ölümcül. Lan şu alttakiler bir gitsin ya. Rusya sana da bir bulasın da gör oğlum. Lan tedavi bulunmaya başladı. Girden daha, daha kötü. Kapattı. Rusya ucuz. Ay. Ya ne oluyor ya, ne oluyor? Kuşlardan da bulaşsın. Her yerden bulaşsın. Artık kalmasın, her yerden bulaşsın.
Meksika'ya vurduk. Evet arkadaşlar, Meksika'yı vurduk ama çok uzun sürecek. Ben bu oyunu kaydedip çıkarım. İkinci bölüm. Devam ederiz arkadaşlar. Kore yok olmaya başlıyor. Kore halkı Covid-19 nedeniyle normal yaşamın yok olmaya başladı. Tedavi araştırması yavaş ilerliyor. Bunu bekliyorduk işte. Uykusuzluk belirtisi mutasyonu uğradı. Aha. Kapattın oğlum. Yine şanslısın ama sınırlardan vuracaktır ya. Evet, Almanya'da what? Ben Türkiye mi ya? Kazakistan aşırı içerisinde artık tedavi araştırmayı yapamaz. Yapmaz. Irak, he Irak'mış, iyi. İyi, Türkiye'de zaten uçuş yoktu. Böyle geliştire geliştire. Nereye geldi? Türkiye mi?
337 for Bravo Fox Papa.
Evet, Türkiye'de ölü yok. Çok hızlı gelişiyoruz arkadaşlar. Lan tedavi bakmıyor. Aa, Amerika'ya da bulaştık arkadaşlar. Çin'den başladık. Bütün dünya yavaş yavaş yayılıyoruz. Vay be, iyi ki birlik girdim he. Gidelim. Fare belirtisini açalım. Sonra ne? Geliştir. Tamam. Sudan havadan yayılsın. Biraz havadan. Covid de havadan yayılır zaten. <laughs> Bilenleriniz vardır. Fransa böcek savar dağıtıyor. Neden?
Ha, atım oldu Kaan.
Ha, video çekiyorsun. Ne? He, tamam ya. Belir. Belir. Belir diyeceğiz. Lan ben göz yapmadım ki. Yayıl havadan. Yayıl yayıl. Havadan deliler gibi yayıl. Çünkü artık yan ülkelere de sıçrama zamanı geldi. Birazdan bitiririz.
Ya gemi açtın da oğlum. Golikli ülkelere gitme ya. Of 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 of. Arda arda kesilmedi. Üf. Üf. Oyunu sevdiyseniz devamının gelmesini istiyorsanız. Arkadaşlar. Nereye gidiyorsun? Devam için arkadaşlar 5 like. Çok küçük evet ama olsun, yine de kitlemiz için güzel. Tam burada bitiriyoruz. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Haydi çık. Evet. Haydi herkese görüşmek üzere. Bye.